Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kapsül açılışı yapacağız. Başlayalım. Evet. Hangisinden başlayalım?
3. 3 olsun.
3'ten. Tabii bir Apex Solo falan güzel olur.
Bir totem yap bakalım.
Bir totem yapalım. <laughs> Pain Holo, Apex Solo bilmiyorum artık. Tabii bize gene Blast gelir. Ben 4 diyorum.
Blast. Blast olmazsa olmaz.
<laughs> Blast hep oluyor. Neyse.
Çakma Hellraisers.
<laughs> Sonuncudan bir devam edelim. Pain Gaming geldi. Sen söyle hangisini açalım?
Paper'larla devam ediyoruz.
<laughs> Paper. Full paper. Hangisini açalım?
5'i aç en sondaki.
Yine en son dedik. Full paper. Bir de iki devam edelim. Ah be, bir holo gelse ne güzel olur.
Bir holo gelse de 30 tane daha açsak.
<laughs> Hangisi? 3 tane kaldı.
Ortadakini açıyormuş gibi yapıp ilkini aç.
Aa, Gaben Shock.
<laughs>
Oy! <laughs> Keşke gelseydi. Kaç lira o ya?
Güzel olsun. Bakayım.
Şu muydu? Buydu buydu. Kaç lira bu? Ucuzmuş, 80 lira. Ama yine iyiydi.
Holosu daha pahalı.
Harbi. Şimdi ikiyi açıyormuş gibi yapıp sonra biri açıyormuş gibi yapıp sonra ikiyi açacağım. <laughs> Farklı bir şeyler deniyoruz. İlk defa bir parıltılı 1 liralık Red Bull geldi.
Mükemmel bir glitter.
Evet, hangisini açalım?
Beşinciyi aç.
<laughs> Beşinciyi açıyoruz. Gönlümüz ister ki bir Pain Holo. 10 level olunca envantere koymak için falan. Çok güzel değil mi bunlar ya?
Paramız olursa açarız 1000 tane.
Ben indirim bitmeden belki bir açılış videosu daha çekebilirim. İyi bir açılış videosu. Bu biraz kısa oldu çünkü kasaların parasıyla açtık.
Apex Asimova çok iyi oluyor.
Bakalım.
Ah be. Holosu yanında durdu ya.
Hadi günlük beytimizi de yedik zaten.
<laughs> Bugün şansımızı kullanmış olduk ama güzel bir şey çıkmadı tabii ki. İyi bakalım. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha iyi bir video çekmek için. Bakalım bir sonraki kapsül açılış videosu. Görüşmek üzere arkadaşlar.